Tüm aziz milletimiz ve tüm İslam alemine hayırlı olsun diliyoruz. Bugün sahurun ilk akşamı, orucun ilk günü, kavuşturana hamdü senalar olsun. Ramazan ayı tüm ülkemize hayırlı olsun. 2 yıldır pandemiden dolayı Ramazan ayını kutlayamıyorduk. Yalnız bu yıl Elazığ Muhtarlar Derneği Ahmet Gül Başkanımız Sayın Vali Bey'imize ricada bulundu. Dedi ki en azından davulumuz, klarnetimiz, kültürümüz olan davul, klarnetimiz çıksın. Elazığ halkımıza bir moral olsun. Camlarda bile izlese kültürüne bağlı olduğunu görsünler istedik. Sağ olsun Valimiz Erkay Yırık da bizi kırmadı. Bu yıl Ramazan ayında sosyal mesafeye uymak şartıyla davul klarneti serbest bıraktı. Ha biraz mahsumuz. Niye mahsumuz? El ele tutuşamıyoruz. Sosyal mesafeyi korumak zorundayız. Çünkü Kimseye bir şey bulaştırmak istemiyoruz. Bizde olabilir, başkasında olabilir. Bundan dolayı temkinli bir şekilde bu yılı temsili olarak yaptık. İnşallah bu Ramazan ayın hürmetine Rabbim bu musibeti tüm ümmeti Müslümanın üstünden kaldırır. Biz de önümüzdeki yıllarda daha coşkulu, daha bir zevkten karşılarız bu. Biz 15 yıldır bu geleneği sürdürüyoruz. Yalnız biz çocukluğumuzda büyüklerimizden gördük. Biz devraldık. İlerleyen yıllarda küçüklerimiz bizden devralacak, onlardan küçükleri alacak. Bu asırlar boyunca ümmeti Müslüman yaşadığı sürece bu topraklarda bu iş, bu gelenek devam edecek.
Bizim her sene muhtarımızın yapmış olduğu bu etkinlikte katkıda bulunuyoruz kendimizce. Bu sene isterdik ki yine el ele beraberce bir gönül hoşluğuyla bir halay çekelim. Olmadı, nasip değilmiş. Bu da böyle bir ilk günümüz anısına güzel bir şey oldu inşallah. Daha temennimiz daha ki ilerideki senelerde el ele tutuşup güzelce halaylarımızı çekmek ve bu milli geleneklerimizi devam ettirmek. Tabii bu sosyal mesafe kurallarına dikkat ediyoruz. Mahallemiz olarak maskemiz, mesafemiz, her şeyimiz nizami bir şekilde yapıldı.